Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle beraber Skywars oynuyoruz. Az önce Berkant'la bir Skywars videosu çektim. O birazcık saçma oldu. O yüzden tekrardan çekmeye karar verdim. Berkant'ın bir işi çıktı, o yüzden gitti. Şöyle bir seni alalım. Gel kanka, aynen. Gel kanka şöyle. Hop. Tutacağım mı? Al gövdene. Şurada biri var. Attım bir tane ok. A F K sanırım. Arada da video devam ediyor mu onu kontrol ediyorum. Sen nere? Sen öldürme, ben kendim ölürüm daha iyi dedi. Şunu da kıralım. Arkadaşlar ben böyle nedense bir orada bir blok kalınca uyuz oluyorum ya. Onu illa alacağım. Arkadaşlar chatte kötü şeyler yazışıyor, onları kapayım. Tamam. Panik yaptı arkadaşlar. Bu oyunda panik yapmayacaksınız. O beni orada alabilirdi. Belki de. Adamla bir versus bir kaldık. Şurada olabilir. Adam aşağı düşmüş sanırım. İlk winimizi aldık. Güzel. Arkadaşlar abone olun lütfen. Çünkü yirmi beş aboneyiz. Yani beni sevmeseniz bile abone olun. Çünkü abone sayımız çok az. yüz abone olalım. O benim için yeter yani. İnsanlar bir milyon abone mesela ama ben yüz aboneye bile razıyım arkada.
Sözümü yarıda kesti ya. E, altı yüz yetmiş üç binlik biri geldi. E, arkadaşlar binden fazla Robux alırsam adımı LastPower yapacağım. Arkadaşlar yakın zamanda Twitch hesabı da kuracağım. E, varsa yükleyin. Beni seviyorsanız oradan takip edin. Oradan da yayın yapabilirsem yayın yapacağım. Yani bari burada yani iyi abone sayısına ulaşamazsak bari şeyde ulaşalım Twitch'te. Tamam aldı. Adam iyi oynuyordu. Arkadaşlar yüzde yüz healer yazacak chat'e. Bak. Run. Koş. Oyundan çıktı. Tekrar geldi. Uf, çok iyiydim be. Hmm. Şimdi sanırım şu adadaki kaldı, evet. Yedi mi o? Ye Hayır, ok atma, ok atma. Ne olur atma. Arkadaş oyuna yeni başlamış sanırım. Neyse ikimiz de win alalım kardeşim ya. Dostluk yani, barış. Canım yani yüksek olsa böyle demeyecektim ama. Hayır ya, vurma işte. Bak dostluk barış. Ne gerek var savaşa? Öyle değil mi ya? Ne gerek var savaşa ya? Kardeşim yanlışlıkla aim'im oraya gitti yani, kusura bakma. Şey fare otomatik alıyor da aim yani.
Bir şey deneyeceğim. Yok, olmadı. Tamam. Böyle beklerim. Ama işte ben böyle bir oyuncu değilim ki. Rushlamak istiyorum. Savaşmak istiyorum oyunda ya. Hayır ya. Beni öldürecek direkt ama... Şşş, öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Şu an beni görüyor musun? Kardeşim ben burada değilim, tamam mı? Burada böyle biri yok. Ben karşıdayım şu an, tamam mı? Kaç bloğum var? yirmi dokuz. Tamam. İkimiz de win aldık. Güzel. Şimdi bir arkadaş var. Sinir bozdu. İkisi de Diamond Armor'lu olduğu için Megabip'ten e, şu armor'u alayım. Zombi body'si galiba çok iyi ya. Neden armor? Hı? Bunlarla teamsin tabii, değil mi? Sen de al armor, sana alma diyen mi var? Allah Allah. Ben de armor alanları sevmem ama böyle bir serverda alacağız. Abi düşüyordum. Sana fazla mı el verdik ya? Sen bir aşağı... Ah, ah, hayır! Tamam. Güzel, problem yok. Panik yaptım. Ama çok kötü olmadı sonucu. Hatta hiç kötü olmadı. O arkadaşa beni izliyorsa ona şuradan selam yolluyorum. Tam şuradan bak. Şuradan. Aa, düşüyordum. Böyle bir random ok attım oraya.
<sighs> Evet. Arkadaşlar hayat böyle, beklemediğiniz bir yerden adam çıkıp sizi şey yapabiliyor. Vurabiliyor yani. Orada biri olduğunu biliyordum ya. Oradan atlarım diye düşünmüştüm. Neyse o zaman arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Bence güzel bir video oldu. Among Us videosunu da kaçırmayın, o da gelecek. Hangisi hangisini önce gelecek bilmiyorum ama. Görüşürüz bir sonraki videoya kadar. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi yıllar.